Adana kebap yapmak için öncelikle zırhla çekilmiş ya da kasaptan aldıysanız kalın çekilmiş altı yüz gram kebaplık kıymaya ihtiyaç vardır. Kebaplık kıymada koyun eti ya da kuzu eti de kullanabileceğiniz gibi dana eti de kullanabilirsiniz. Fakat yüzde yirmisi ya da yüzde otuzu kuyruk yağı olmak zorundadır. Şimdi önceden çektiğim kırmızı acılı biberimi kıymama ilave ediyorum. Az bir pul biberim var. Bunu da suyla ıslattım. Biraz daha kırmızı renk versin diye. Şöyle bir tutam da tuz alıyorum ve bu malzemelerimi yoğuruyorum. Urfa yapmak istiyorsanız aynı malzemeleri acısız yaptığınızda Urfa kebabı yapmış oluyorsunuz. Arasındaki tek fark acı olması. Şöyle malzemelerimizi iyice karıştırdıktan sonra şöyle şu şişlerimizden alıyoruz. Bir parça kıymamızdan koparıyoruz. Elinize de böyle şekil vererek şöyle gördüğünüz gibi bir kürdan yardımıyla düşmemesini sağlayacağız. Yaklaşık bir yedi dakika önceden ısıttığımız akıllı ızgaramıza bir su bardağı kadar su haznesine su koyduktan sonra sekiz on dakika arası pişmek üzere şöyle kebaplarımızı pişmeye bırakıyorum. Ve işte kebaplarımız hazır. Sizin de şimdi görebileceğiniz gibi nar gibi kızarmışlar. Şöyle. Afiyet olsun.